Bu videoyu yaparken gerçekten farklı duygular içerisine girdim. Çünkü araştırdığım insanların hepsi bundan 2-3 sene önce hayatını kaybetmiş insanlardı. Ve onları araştırırken, canlı yayınlarını izlerken, videolarını izlerken gelecek hakkında bahsetmeleri ya da güldüğü anları, gelecekte YouTube kanallarının kaç abone olmak istediğini söylemeleri hepsi gerçekten aşırı değişik bir duygu bırakmıştı. Hatta içlerinden bir YouTuber bir izleyicisi video istediğinde aynen benim verdiğim cevaplardan birini vermişti. Maalesef bu insanların geleceğe dair kurduğu planlar ya da hayaller hiçbiri gerçek olmadı ve bugün sizlerle beraber hayatını kaybeden 7 Valorant efsanesinden bahsedeceğiz. Davies 2020'den beri profesyonel oyuncuydu. B ve A tierlerinde yarışmıştı ve iyi oynayışı sebebiyle kariyerini yükseltmiş, Valorant Champions 2023'te turnuvada yer almıştı. Yani kariyerinin en iyi giden noktasında tam da her şeyi yerine koymuşken Arjantinli organizasyon Curie Esports'ta oynayan Kolombiyalı Valorant profesyonel oyuncusu Santiago Davies'in pazar günü doğum gününden tam da bir gün sonra 3 Eylül'de 23 yaşında hayatını kaybettiğini açıkladı. Vefat etmesinin haberini alan e-spor ve içerik üreticisi arkadaşları bu haberleri canlı yayın sırasında aldı ve tepkileri kameralara yansıdı.
Davies died? What the f? Davies died. A crew player. Wait, what? He just turned 23 a day ago.
Yeah, I'm seeing it on Twitter. Yesterday was his B-Day. Oh my God.
It was probably I was actually like jaw dropped when I saw it, or yeah, when I saw the Davies news.
Davies'e ek olarak söylemek istediğim şey YouTube kanalındaki bu yorumdur. Çünkü ara sıra ben de size aynı şeyleri söylüyorum. Davies de aynı şeyleri söylemiş 3 yıl önce ve kanalına son yüklediği video 3 yıl önce. Gerçekten üzerine bayağı bir düşünülecek bir konu. Yani hani derler ya, her günü son gününüz gibi yaşayın. Yani bu da öyle bir şey. Sevenlerine başsağlığı, Davies'e de huzur içinde yatmasını diliyorum. Gerçekten çok hassas konular olduğu için bayağı bir cümle seçerek konuşuyorum. Umarım istemeden de olsa kötü bir şey söylemiyorumdur. Bu konuda elimden geldiğince hassas olmaya çalışıyorum ama unutmayın ki ben de bundan önce bir eğlence kanalıydım. Bu benim ilk bu tarzdaki videom. Gerçekten cümle seçerken bayağı bir zorlanıyorum. O zaman daha da uzatmadan ikinci isme geçelim. İkinci isim maalesef ki bir Türk. Maalesef ki aramızdan biri. Gizem Louis.
Selamlar.
Profesyonel Valorant e-spor oyuncusu Gizem Harmankaya 19 Nisan 2001'de Kahramanmaraş'ta doğdu. E-spor kariyerine Zula ile başladı ve ismini söyleyemediğim bu e-spor takımlarında oynadı. Daha sonra Valorant'a geçerek İngilizce isimlerinden dolayı tam telaffuz edemediğim bu e-spor takımlarında da oynadı. Hatta Turgutlu Belediye e-spor gibi takımlarda bile mücadele etti, kariyerine devam etti. Yani bu işi severek yaptığı her halinden belliydi. Aynı zamanda DLive'da canlı yayınlar da yapıyordu. Ve bunu araştırırken hani yayıncıların böyle son yayın yapma tarihleri yazar ya sol üst köşede.
Ya da aşağı kısımda yazar. Twitch'te yazar, Kick'te yazar, DLive'da da yazıyordu. Son yayın 3 yıl önce yazısı gerçekten beni tekrar düşüncelere daldırdı. Ve onun yanındaki tek izleyicinin ben olmam, bir zamanlar dolu olan chat'in şimdi boş olması ya da sadece 1 TL bağış atsam bile en üst sırada ve tek sırada benim olacağım. Yani gerçekten sanki böyle terk edilmiş bir şehre gelmişim gibiydi. Bir zamanlar insanların mutlu olduğu bir şehir. Bilmiyorum, felsefe videosu değil ama gerçekten garip bir histi. Maalesef ki Gizem Harmankaya 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezi depremde hayatını kaybetti. Kariyerinde Zula Kadınlar Ligi'nde 2 şampiyonluk ve MVP ödülünü kazandı. Gerçekten de iyi bir kariyeri varmış. Tabii ki bu süreçte de pek çok kişi onu örnek alıp e-spora başlamış olabilir ya da Valorant'a başlamış olabilir. Çünkü zamanında gerçekten izlenen bir yayıncıymış. Ki ben de Gizem'i ilk defa şuradan duydum. Valorant Türkiye sunucusunda şu an muhtemelen açık değildir fakat zamanında Gizem'e not bırakın diye bir sohbet açılmıştı ve insanlar orada Gizem hakkındaki düşüncelerini yazıyordu. İşte ben seni şu yıllarda takip ediyordum, en sevdiğim yayıncıydın vesaire gibi insanlar yorumlar yazıyordu. Ben de ilk o zaman duymuştum ve Valorant'ın Gizem Harmankaya için yaptığı tek şey de bu değil. Ona özel ünvan ve bir de oyuncu kartı getirmişler. Gerçekten Valorant'ı bu konularda tebrik etmek istiyorum. Ve araştırmamı yaparken Ekşi Sözlük'te şöyle şeyler buldum. Yani tabii ki bunların hiçbiri doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Sadece size gösteriyorum. Bu görselleri Ekşi Sözlük'ten falan aldım. Kaynak bu yani. Bu konu hakkında bilgisi olanlar yorumlar kısmında bizimle paylaşırsa sevinirim. İnsanların da bu konu hakkında bilgisi olmuş olur. Sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım gittiğin yerde mutlu olursun Gizem. Her ne kadar bu videoyu çekmeden önce tanımasam da yayınlarını izleyince ne kadar iyi biri olduğunu anladım. Videoyu ufak bir bölmek zorundayım çünkü binlerce insana bir çekiliş sözü verdim. Günlerdir bana çekiliş nerede, çekiliş ne zaman diye soruyorsunuz. Yani biri de çıkıp demiyor ki Rosswell nasılsın? Neyse, çekilişi ekrandaki kişiler kazandı arkadaşlar. Tamamen resmi kurumların da kullandığı en popüler çekiliş sitesinden yaptım bu çekilişi. Yani siz de kontrol edebilirsiniz. Eğer kazanan arkadaşlar bir hafta içerisinde yazmazsa yedek kişilere vereceğim. Nitroları kullanabilmek için daha önce Nitro sahibi olmamanız gerekiyor. Eğer daha önce Nitro'ya sahip olduysanız başka bir hesabınıza ya da sevgilinizdir, arkadaşınızdır verebiliriz. Hem 14 Şubat belki yararlı olur. O zaman arkadaşlar VP çekilişi de bir sonraki videomda açıklanacak. Katılmanız için son bir hafta, bir hafta içerisinde açıklanacak. Yorumlar kısmından nasıl katılacağınızı açıklıyorum. Son bir hafta görüşmek üzere. O zaman hazır videoyu bölmüşken sponsordan devam edelim. Yakın zamanda profesyonel Valorant oyuncusu Bruce Sanagan'ın hayatını kaybettiği açıklandı. Vietnamlı oyuncu Bilin Esports formasıyla 2023'te mücadele ediyordu.
Eski takım arkadaşı Aaron Akapiko Kapaiko ölüm nedenini paylaşmadan herkesin ailenin mahremiyetine saygı göstermesini istedi. İsimler biraz değişik, okurken bayağı zorlandım. 2021 sonunda Serenity ile kariyerine başladı. Ardından bazı e-sports takımlarıyla, isimlerini alta koyarım, tam telaffuz edemiyorum. Kariyerinde iki turnuvaya daha katıldı ve bu turnuvalarda başarılar elde etti. Topluluk genç yeteneğin kaybına gerçekten çok üzülüyor. Bu adamı araştırdım. Daha 22 yaşında gencecik biri. Maalesef kariyerinin daha çok başında. Gencecik bir adam. Sakın bana işte bu kişi miydi, ben daha popüler birini bekliyordum falan demeyin. Yani arkadaşlar ayıp olur, biz burada neyi yarıştırıyoruz? Burada hayatını kaybetmiş insanlar var yani. O daha popüler, işte yok ben şu ismi bekliyordum falan. Zaten girişte bahsettiğim popüler ve benim en çok üzüldüğüm kişiyi Part 2'de açıklayacağım. Ama yani sakın böyle bir şey yapmayın yorumlarda işte Bruce Nygan kim, işte ben şu adamı bekliyordum, şunu bekliyordum, şu e-sporcuyu bekliyordum falan sakın demeyin. Yani burada herhangi bir kıyas yapmıyoruz. Burada hayatını kaybetmiş insanları bu videoyla ölümsüzleştirmeye çalışıyoruz. Gerçekten yapmak istediğim şey bu. Benim zaten YouTube kanalımda para kazanmam açık değil, biliyorsunuzdur. Para kazanmam açık değil, para kazanmıyorum videolardan. Ve bu bahsettiğimiz Bruce Nygan adındaki adam, tam telaffuz edemiyor olabilirim. Daha 22 yaşında ve 3 yıllık e-spor serüvenine rağmen sadece 2000 dolar kazanmış. Yani gerçekten ekmek parasına çalışan bir adam. Hemen hemen bizim yaşlarımızda muhtemelen belki de gidiyordur. Annesine babasına diyordur işte e-spor kariyerim gelişiyor, işte şu kadar şu kadar para kazandım falan gibisinden. Belki de ailesi seviniyordur. Oğlumuz bilgisayarda bir şeyler başarıyor gibisinden. Ama maalesef 22 yaşında hayatını kaybetti. Ailesi neyden vefat ettiğini açıklamadı. Vietnamlı oyuncu Bruce Nygan 2024 yılında hayatını maalesef ki kaybetti. Bruce Nygan'ı koymamın sebebi, yani daha doğrusu Saya'yı koymamın sebebi, daha o kadar kariyerinin başında ki Valorant Saya yazdığımız zaman Valorant Sage aratmalarda çıkıyor. Yani diğer saydığım isimlerin çoğu bayağı bir popüler olmuş isimler. İşte onlar hakkında belgesel yapılmış vesaire ama daha bu adamın internette bulabildiğim sadece bir tane fotoğrafı var ve şu an bildiğim kadarıyla tek ben bu adam hakkında video çekiyorum. Vietnamlı oyuncuyu da anıyoruz. Kariyerini hızlı bir şekilde yükseltiyor. Gördüğünüz gibi belki Valorant Champions turnuvalarında onu görebilirdik. Bazı kaynaklara göre, dediğim gibi tam bir kesin kaynak yok, Valorant Champions turnuvalarına çıkmış ya da ön seçmelerine çıkmış. Yani o civarlara yaklaşmış bir oyuncu. Daha kariyerinin çok başında olduğu için popüler değil. Ama yaşına ve ülkesindeki şartlara göre gayet iyi performans sergilemiş. Belki de şu an hayatta olsaydı çok daha farklı şekilde bahsediyor olabilirdik. En çok da üzüldüğüm şey budur arkadaşlar. Ekmek parasına çalışan, zor şartlarda bir yerlere gelmeye çalışan insanlar, sevenlerine başsağlığı, gittiği yerde de huzur diliyorum. O zaman arkadaşlar part 1 bu kadardı. Biraz hızlı bitiriyorum çünkü videoyu daha editleyeceğim. Benim bir komedi kanalı olduğumu unutmayın. Yani istemeden de olsa belki yapılmaması gereken bir hareket yaptıysam, istemeden de olsa Söylenmemesi gereken bir kelime söylediysem gerçekten istemeden yapmışımdır. 2013'ten beri tek yaptığım şey insanları güldürmek ve ilk defa bu kadar ciddi bir video yapıyorum. Şu ana kadar 400'den fazla video çektim ve şu an galiba ilk defa bir videomda hiç espri yapmadım. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Part 2 bir hafta ya da 2 hafta sonra gelecek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.